Şampiyonluğa oynuyoruz, kazanmak zorundayız.
Böyle maçlar çekingenlik falan olmaz.
Hiçbir kolay bir maç yok. Bu da çok zor maç olacak ama kazanacağız diyorum.
Çıkıp oynayacağız, kazanacağız. Zor maç. Yani iyi olan kazansın.
Problem yok.
Yok.
Bizim için çok önemli bir maç olduğu için heyecan tabii ki daha yüksek.
Gönlünüzden geçenleri alalım.
Biz kazanmak istiyoruz.
Hakem Vahap Beyaz'ın düdüğüyle günlerdir beklenen karşılaşma başlıyor. Maçın başında Trabzonspor biraz daha hareketli. Soner ceza sahası içerisinde yerde. Bordo Mavili takımın penaltı beklediği bir pozisyondu bu. Bir kez daha görüntüye geliyor. Beşiktaş oyuna ağırlığını koyuyor ilerleyen dakikalarda. Sverrisson topu kontrol edemedi. Ertuğrul vuruşunda kaleci Viktor. Yine Beşiktaş atakları. Mehmet içeriye çevirdi top. Metin ayak koyuyor ve Beşiktaş on birinci dakikada Büyük Metin'in attığı golle bir sıfır önde. otuz bine yakın Beşiktaşlı taraftar ayakta. Ceza sahasında bir orta. Mehmet mutlak gol pozisyonundan sonuç alamıyor. Kaptan Rıza. Ortası kafa vuruşu Metin'den ve kırk birinci dakikada Beşiktaş iki sıfır öne geçiyor Trabzonspor karşısında. İşte Metin'in kafa golü ve siyah beyaz takım devreyi iki sıfır önde tamamlıyor.
Ee, takımın oyundan çok memnunum. İnşallah ikinci yarı böyle devam ederiz. Çok iyi oynuyor takım.
Ve ikinci yarı. İkinci yarıda Beşiktaş yine atak. Kaptan Rıza'nın ortaya çevirdiği top. Zarif hareketler Mehmet'ten. Lemi'ye çarpan top Trabzonspor ağlarında üçüncü kez ve Beşiktaş kırk sekizinci dakikada üç sıfır öne geçiyor Trabzonspor karşısında. Siyah beyazlı futbolcular ve taraftarlar sevinç içerisinde. Trabzonspor atakları. Vuruş çok kötü. Ceza sahası içerisinde Abdullah. Onun vuruşunda top dışarı gidiyor. Görüntüde Trabzonspor Başkanı Faruk Özak vardı. Artık maçta son anlar. Kaptan Rıza aldı at dercesine Sverrisson'un önüne itiyor ve o da topu boş kaleye yolluyor. Beşiktaş doksanıncı dakikada dört sıfır önde. Bu aynı zamanda karşılaşmanın da sonucu.
Eşsiz sarı fırtına lakabına yakışır şekilde.
Valla demin de söyledim, eski yeni diye ayrım yok. Sahaya çıktığımızda her şeyi yapmak istiyoruz. Ama tabii Trabzon gibi güçlü bir ekip varsa böyle bir skor bizi çok mutlu etti.
Maçın başına çok stresliydik. Ama erken golü bulunca rahatladık ve biraz olsun oyunumuzu gösterebildik.
Açık söylemek gerekirse dört sıfır galip geleceğimizi tahmin etmiyorduk.